Değerli dostlar, bugün sizlerle melek, insan ve hayvan konusunu paylaşmaya çalışacağım inşallah. Allah'ın kulluk için yarattığı ve dünyaya imtihan için gönderdiği insan, hayvanlar ve melekler arasındaki bir mertebede yaratılmıştır. Bundan dolayı da insanın hem hayvani hem de ruhani boyutu tarafı vardır. İnsan manen yükselip melekleri de geride bırakabilecek bir makam, mevki, mertebe olan alâ-i illiyine çıkabilir. Tam tersi manen alçalıp hayvanlardan daha aşağı bir derece olan esfel-i safiline düşebilir. Konuyla ilgili olarak Mevlana çok güzel bir tespitte bulunmuştur ve şöyle demiştir. Biz öyle mahluklarız ki bazen melekler insan olarak yaratılmadıklarına üzülürler, bazen de şeytanlar bizden olmadıklarına sevinirler demiştir. Yani bütün mesele şudur ki insan ya manen yükselip irtifa kaydeder ya da manen alçalıp irtifa kaybeder. Yani sonuç olarak ya yükselir ya da alçalır. Hayat bunun mücadelesidir. Rabbim inşallah bizleri yükselenlerden eylesin. İnsanların meleklerden daha üstün olabileceği, melekleri daha geride bırakabileceği konusuyla ilgili veriler nelerdir? Tabii ki bu konuda Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde pek çok veri vardır. Biz sadece örnek olması açısından birkaç tanesini sizlerle paylaşalım inşallah. Yüce Rabbimiz Tin suresinde e, ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Muhakkak ki insan en güzel şekilde, en güzel surette, en güzel kıvamda olabilecek şekilde yaratılmıştır deniliyor. Adem Aleyhisselam yaratıldığı zaman Yüce Rabbimiz meleklere Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini emretmiştir. Bu da insanlığın atası olan Adem Aleyhisselam'ın nezdinde insanların meleklerden daha üstün olabileceğinin göstergesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç yolculuğu esnasında Sidretül Münteha denilen yere geldiğinde Cebrail Aleyhisselam demiştir ki ben buradan bir adım daha ileriye gidemem. Bundan sonraki yolculuğunu bensiz devam edeceksin. Bundan sonraki yolculuğuna ben olmadan devam edeceksin diyerek yine insanı, insanın melekleri geride bırakabileceğine bir örnek sergilemiştir. Bu ve benzeri veriler göstermektedir ki insan melekleri geride bırakabilip daha üst makamlara, mevkilere yükselebilir. İnsanın yaratılış kıvamı buna uygundur, buna müsaittir.
İnsanların hayvanlardan daha aşağı düşebileceğine dair deliller ise pek çoğumuzun bildiği gibi Kur'an-ı Kerim'de onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da aşağıdır. Furkan suresinde böyle buyurulmuş, böyle denilmiş. Mahşer yerindeki hesaplaşmada kafirler hayvanların hesaplaşmadan sonra toprak olduklarını gördüklerinde diyecekler ki keşke biz de hayvan olarak yaratılsaydık da hesap bittikten sonra toprak olup gitseydik. Bu hesabı, bu cezayı, bu sıkıntıyı yaşamasaydık diyecekler. Bu da Nebe suresinde anlatılıyor. Hayvanlardan hiçbir tanesi yaşam tarzından, yaptıklarından dolayı cehenneme gitmeyecektir. Ama insanların bir kısmı belki yanlış inançtan dolayı, belki yaptıklarından dolayı, hayat tarzından dolayı e, cezasını çekmek üzere cehenneme gidecektir. Dünyada bazı insanların insanlığa vermiş olduğu zararı hiçbir hayvan vermemiştir. Örnek olarak Amerika'nın Japonya'yı, Saddam Hüseyin'in de Halepçe'yi zehirli gazla bombalaması, binlerce insanın ölmesi, ondan sonra bitki yapısının bozulması ve hala daha normal hale gelememiş olması da gösteriyor ki insan insani değerlerini kaybederse hayvandan daha da zararlı, daha da zehirli, daha da kötü bir duruma düşebilir. Dünyada yolu sapıtan bazı insanlar hayvandan daha zararlı olduğu gibi ahirette ise hayvanlardan daha aşağı derecelere düşecekler. Fidderkil esfeli minen nar şeklinde Kur'an-ı Kerim'de ifade ediliyor. İnsan nasıl meleklerden daha yukarı yükselip hayvanlardan daha aşağı düşebilir? İnsanoğlunun hukukullah ve hukuku ibadullah olmak üzere iki temel görevi vardır. Yani birincisi Allah'a karşı vazifesi, görevi, ikincisi ise kullara karşı, insanlara karşı, canlılara karşı olan vazifesi, görevidir. Bunu bazı alimlerimiz halika tazim, mahluka şefkat olarak ifade etmişlerdir. Evet, e, halika tazim ve mahluka şefkat ya da hukukullah, hukuku ibadullah anlayışıyla, felsefesiyle, inancıyla hareket eden insan, hayatını bu şekilde e, yaşayan insan, Rabbine kulluk, yaratanlara hizmet ile hayatını anlamlandıran insanlar, melekleri dahi geride bırakabilecek ve alâ-i illiyin denilen yücelerin en yücesi olan mertebelere yükselebilecektir.
Yaratanı tanımayıp ona kulluk etmeyen, kullara kul olup yahut nefsine köle olan, insanları kendisine kul, köle gibi gören ve menfaati için dünyayı dahi ateşe verebilecek kin ve hırsa sahip olanlar da hayvanlardan daha aşağı dereceye düşebilirler. Hayatın bir imtihan olduğuna inanıp dünyayı ahiretin tarlası olarak değerlendirenler melekleri de geride bırakabilirler. Hayatı dünyadan ibaret zannedip nefsani arzuların peşinde hayat sermayesini kaybedenler, israf edenler de hayvanlardan daha aşağı düşebilirler. Dünya ve ahiret, ruh ve beden dengesini kurabilenler melekleri de geride bırakabilirler. Hayatı sadece dünya hayatı, insanı sadece cesetten ibaret zannedip hayvani zevklere meftun olup onun peşine koşanlar hayvanlardan daha aşağı dereceye düşebilirler. Nefsine emir olup Rabbinin rızası istikametinde hayat sürenler melekleri geride bırakabilirler. Nefsine esir olup hayatını Rabbine isyan içerisinde geçirenler hayvanlardan daha da aşağı dereceye düşebilirler. Unutmayalım, iman insanı insan eder. Hatta kainata sultan eder. İmansız bir yürek sinede yüktür. Dünyada insani değerlere sahip olmadan yaşayanlar, ahirette keşke hayvanlar gibi olsaydık da toprak olup gitseydik diyecekler. Rabbim inşallah hayatı doğru anlamayı, değerlendirmeyi ve yükselenlerden, âlâ-i illiyine çıkabilenlerden, meleklerde, melekleri de geride bırakabilenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.